Beşiktaş yarışı bırakmadı. Spor Toto Süper Lig'in otuz ikinci haftasındaki derbide Beşiktaş, konuk ettiği lider Galatasaray'ı üç bir yendi. Siyah beyazlılar derbi galibiyetiyle yenilmezlik serisini dokuz maça çıkardı. Vodafone Park'ta oynanan mücadelede Beşiktaş'ın gollerini otuz beşinci dakikada Saiss, elli altıncı dakikada Hadzi Ahmetoviç ve doksan artı dörtte Aboubakar kaydetti. Galatasaray'ın tek sayısı ise yirminci dakikada Icardi'den geldi. Bu sonucun ardından yetmiş puanda kalan lider Galatasaray ile ikinci Fenerbahçe arasındaki puan farkı üçe indi. Üçüncü sıradaki Beşiktaş ise puanını altmış beşe çıkardı. Özellikle doksan dakika boyunca bir an olsun takımını yalnız bırakmayan, top her Galatasaraylı oyuncuya geldiğinde ıslıkla rakibin moralini bozmaya çalışan Beşiktaş taraftarına ayrı bir parantez açmak lazım. Maçı adeta taraftar aldı diyebiliriz. Maç sonu taraftarın coşkusu da çok büyüktü. Vodafone Park'ta seri devam etti. Vodafone Park'ta oynadığı derbi maçlarında rakiplerine üstünlük kuran Beşiktaş, Galatasaray'ı da mağlup ederek serisini sürdürdü. Dolmabahçe'de Galatasaray'ı yedi kez konuk eden Beşiktaş, rakibin altıncı kez mağlup etti. Siyah beyazlı ekip sarı kırmızılı takıma karşı tek puan kaybını ise Vodafone Park'ta oynanan ilk derbide iki ikilik skorla almıştı. Öte yandan Vodafone Park'ta yedinci derbisini oynayan teknik direktör Şenol Güneş, dördüncü kez galibiyet sevincini yaşadı. Güneş'in üç derbisi ise beraberlikle sona erdi. Beşiktaş ikili averajı aldı. Siyah beyazlılar üç birlik skorla birlikte Galatasaray'la arasındaki ikili averajı lehine çevirdi. Sezonun ilk yarısında oynanan derbiyi iki bir kaybeden Beşiktaş, üç birlik skor sonrası ikili averajda bir gol öne geçen taraf oldu. Beşiktaş zirve mücadelesi verdiği Fenerbahçe'ye karşı da ikili averajı lehine çevirmeyi başarmıştı. Ligin ilk yarısında bir bir berabere kalan siyah beyazlı ekip Kadıköy'deki mücadeleyi ise dört iki kazanmıştı. Beşiktaş'ın kalan maçlarına baktığımızda sırasıyla Antalyaspor, Adana Demirspor, Kasımpaşa ve son olarak Konyaspor ile karşılaşacak. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecek olan siyah beyazlılar olası şampiyonlukta ise Şenol Güneş ile iki bin on beş iki bin on altı, iki bin on altı iki bin on yedi sezonundan sonra üçüncü kez bu sevince ortak olacak. Oliveira kendini affedemiyor. Süper Lig'in otuz ikinci haftasında oynanan Beşiktaş-Galatasaray derbisinde kazanan üç birlik skorla siyah beyazlılar oldu. Karşılaşmada yaptığı kritik hata sonrası takımının iki bir geriye düşmesine sebebiyet veren tecrübeli oyuncu Sergio Oliveira karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Taraftardan ve takımdan özür dilerim. Taraftardan özür dileyen Oliveira, hataları görmek kolay. Ben bir hata yaptım ve gol yedik. Burada iki üç yıl daha kalacağım ve kendimi düzelteceğim. Taraftarlardan ve takımdan özür dilerim ifadelerini kullandı. İstanbul takımlarına ilk kez yenildi. Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon ilk kez bir İstanbul takımı karşısında sahadan yenilgiyle ayrıldı.
Sarı Kırmızılı takım ligde daha önce İstanbul temsilcileriyle oynadığı on maçta dokuz galibiyet ve bir beraberlik elde etmişti. Büyük maçların golcüsü Icardi. Galatasaray'ın Arjantinli yıldız futbolcusu Mauro Icardi, Süper Lig'de şampiyonluk yaşamış takımlara karşı bu sezon forma giydiği tüm maçlarda ağları havalandırma başarısı gösterdi. Sarı Kırmızılı takıma transferinden önce oynanan Trabzonspor maçında görev alamayan Icardi, sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ı iki bir yendikleri maçta iki, Medipol Başakşehir'i yedi sıfır mağlup ettikleri müsabaka ile Fenerbahçe karşısında üç sıfır galip geldikleri karşılaşmada birer kez ağları havalandırdı. Arjantinli futbolcu sezonun ikinci yarısında ise Trabzonspor'u iki bir mağlup ettikleri maçla Beşiktaş'a üç bir yenildikleri karşılaşmada ise birer gol attı. Mauro Icardi böylece Süper Lig'de şampiyonluk kazanan takımlar karşısında forma giydiği beş maçta altı gol kaydetti. Galatasaray'ın bu sezonki en skorer ismi olan Icardi, Beşiktaş'a attığı golle ligdeki gol sayısını da on dörde çıkardı. Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında kalan son maçlarına baktığımızda sırasıyla önce Başakşehir, İstanbulspor, Sivasspor, M K Ankaragücü ve Nef Stadında final niteliğinde olan adeta şampiyonluk maçı diyebileceğimiz bir maç olan Fenerbahçe ile kozlarını paylaşacak.